أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Fakat siz bunu bilemezsiniz. Allah yolunda ölmek, şehit olmak. Şehadet, şahit olmaktır. Hakka şahit olmak, tanıklık etmektir. Şehadet, adamak ve adanmaktır. Allah için yaşamaktır. Nemrud'un ateşini gülistana çevirmektir. Büyüdüğü batıl sarayında Firavun karşısında Musa olmaktır. Şehadet, Yasir ve Sümeyye olmaktır. Cennetle müjdelenmektir. Şehadet, Mus'ab bin Umeyr olmaktır. Sancağı yere düşürmemektir. Her şeyini Allah ve Resulüne feda etmektir. Şehadet Hazreti Hamza olmaktır. Heybetli, izzetli ve onurlu olmaktır. Müminlere karşı şefkatli, kafirlere karşı çetin olmaktır. Şehadet Hanzala olmaktır. Gökte melekler tarafından yıkanmaktır. Şehadet Nesibe olmaktır. Allah Resulüne kalkan olmaktır. Şehadet Cafer-i Tayyar olmaktır. Cennette kanatlanmaktır. Şehadet Ebu Düccane olmaktır. Resulullah'a fedai olmaktır.
Şehadet Abdullah bin Cahş olmaktır. Her parçası şehit olmaktır. Şehadet Hazreti Ömer olmaktır. Adaletin timsali olmaktır. Şehadet Hazreti Osman olmaktır. Haya timsali olmaktır. Şehadet Hazreti Ali olmaktır. Cesarette aslanlar gibi olmaktır. Şehadet Hazreti Hasan Hüseyin olmaktır. Resulullah'ın gözünün nuru olmaktır. Şehadet Ömer Muhtar olmaktır. Zilleti reddetmektir. Şehadet İskilipli Atıf Hoca olmaktır. Allah'ın ipine sımsıkı sarılmaktır. Şehadet Şeyh Said-i Kürdi olmaktır. Allah ve din için ölmektir. Şehadet Malcolm X olmaktır. Simsiyah yüzü pak gönlüyle insanlara kandil olabilmektir. Şehadet Seyyid Kutup olmaktır. Allah'ın hükmünü onaylayan parmağın tut tağutun hükmüne karşı dik durmasıdır. Şehadet Metin Yüksel olmaktır. Nesillere ve çağlara bir çağrı olmaktır. Şehadet Şeyh Ahmet Yasin olmaktır. Felçli bedenine rağmen kıyam etmektir. Şeyh Abdülaziz Rantisi olmaktır. Şehadet Ali Haydar Bengi olmaktır. Diyarbakır'dan Filistinli kardeşlerine elini uzatmaktır. Şehadet Esma Biltaci olmaktır. Zalimlere karşı dik durmaktır. Şehadet Hasan el-Benna olmaktır. Kahvelerde vakitlerini öldüren insanlardan ümmete önderlik edecek yiğitler çıkarmaktır. Çocuğum öldü, davam ölmedi diyen yiğitler çıkarmaktır.